RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games 4 mapindeyiz ve bugünkü konumuz da video çekmenin zorlukları. Video çekmenin zorlukları hakkında konuşacağım bugün arkadaşlar. Oyun sesini birazcık kıstım. Ve go, evet, hemen ortaya koşalım. Tamamdır. Ellerim bayağı bir soğuk açıkçası, o yüzden pek fazla seri hareket edemiyorum. Hızlı tıklayamıyorum yani mouse'a. Tam alışmadı olarak elim. O yüzden iyi item alamadık açıkçası. Umarım bu ilerleyen zamanlarda, ilerleyen dakikalarda bize bir zorluk yani çıkartmaz. Tamam. Bu arada bu bugünkü 3. oyunum ve arda arda oynadığım 3 oyunda kazandım. Pardon, bu 4. oluyor. Bunu da kazanırsam yani arda arda 4 oyun kazanmış olacağım. Umarım kazanırım. Benim yazın rekorum arda arda 17 oyun kazanmıştım. Gerçekten de efsaneydi. Güzel ya, arda arda bayağı bir seri seri oyun kazanınca insanın oynayası geliyor. Ben de zaten şu an oynuyorum. Neyse arkadaşlar, ben başlayayım fakat öncelikle şunu söyleyeyim. Video çekmenin zorlukları olduğu gibi avantajları da var, iyi şeyleri de var. Fakat ben bu bölümde size zorluklarını anlatacağım. Belki ilerleyen zamanlarda yararlarını da faydalarını da anlatırım. Arkadaşlar, video çekmek öncelikle eğer Hunger Games çekiyorsanız, yani Survival Games çekiyorsanız ve PvP'de çok iyi oyuncu değilseniz birazcık oyunu çıkartmanız zor olur. İyi ki yani ben öyle bir zorluk çekmiyorum. Dediğim gibi PvP'niz çok iyi değilse Hunger Games, Survival Games'te oyunu kazanmanız birazcık zor olur. Bu da size zaman kaybına uğratır. 1-2 saat yani oyun kazanmak için uğraşırsınız. 1-2 saatiniz öyle gider. 1-2 saat oyun kazandıktan sonra da şey olur. Sıra geldi videoyu renderlamaya. Eskiden benim bilgisayarım biliyorsunuz çok kötüydü ve videoların renderları bayağı bir uzun oluyordu. İşte ne bileyim yarım saat, bir saat oluyordu yani. Fakat bilgisayarı değiştirdim, artık renderlar birazcık kısa sürüyor. Renderlarda arkadaşlar hangi video programı çektiğinize bağlı, sizin bilgisayarınıza bağlı, render programına bağlı. Mesela Fraps'ta çekerseniz boyutu çok yüksek olur. Hem renderlarken sıkıntı çekersiniz hem de uploadlarken sıkıntı çekersiniz ki ben upload yaparken Fraps'ta çekerken çok sıkıntı şey yapıyordum, çok sıkıntı çekiyordum. O yüzden Shadowplay'e geçtim. Öyle yani, eğer bilgisayarınız kötüyse ve videonun boyutu yüksek oluyorsa, video uzun oluyorsa render yaparken sıkıntı çekersiniz ki render birazcık daha kolaydır. Eğer internet hızınız da kötüyse bu sefer yani sizin için bayağı bir zor olacaktır yani. O videoyu atmak sizin 5-6 saatinizi alır ve 5-6 saat bilgisayar başında durarsanız ne bileyim yani derslerinizi falan çalışamazsınız, okulda bayağı bir kötü durumda kalabilirsiniz ki ben ilk dönem öyle oldu ama ikinci dönem inşallah öyle bir şey olmaz.
Derslerinizden falan geri kalıyorsunuz işte, ne bileyim derste falan kanalınız akla geliyor, böyle insanın dikkatini bozuyor bu kanal işleri, aklınıza falan geliyor, düşünüyorsunuz böyle, derslerinize tam olarak odaklanmıyorsunuz. Hep böyle video çekiyorsunuz, ne bileyim mesela arkadaşlarınızla bir yere gideceksiniz ama elinizde hiç video yok ve bugün video yapmanız lazım. O yüzden arkadaşlarınızla bir yere gitmiyorsunuz, video çekiyorsunuz ve bu da sizi birazcık açıkçası asosyal yapıyor. Evet, best clean up yaptım. Hayatımdaki en iyi clean up'lardan bir tanesi. Bu iki Türk team az önce de oyunuma geldiler. Aynı map'teydi. İkisini yine kestim. Bu sefer fakat clean up'la kestim. Az önce geldiklerinde yani clean up'la kesmemiştim. Buradan onlara da selam yani. Sizi iki kere oyunda gördüm aynı map'te. Videoyu izliyorlarsa tabi. Öyle yani arkadaşlar. Böyle zorlukları olabiliyor video çekmenin. Fakat ekipmanlarınız iyiyse, ne bileyim mesela internet hızınız fiberse, bilgisayarınız çok iyiyse çok fazla sıkıntı çekmezsiniz açıkçası. Öyle olan kişiler de var. Adam mesela upload'a bir koyuyor, hemen yarım saatte bitiyor. Fakat benim öyle mi? Benim bir koyduğum upload 2-3 saatte bitiyor. Adamın yarım saatte bitiyor ve gerçekten de arada çok şey var. Adam bot kill deneyecek. Sen o 200 saatte yani 5, 6, 7, 8, 9, 10 video bile çıkartabilirsin. Fakat upload yaparken bile bilgisayarda, internette falan neredeyse hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Video çekenler falan bilir, upload yapanlar. Hiçbir şey yapamıyorsunuz upload yaparken. Sadece şey yapabiliyorsunuz yani. Öyle internete bağlanmadan takılıyorsunuz. O da gerçekten de bazen saçma oluyor. Ne bileyim bazen arada sırada single player falan oyun oynuyorum. O da tabii çok zevk vermiyor maalesef. Dediğimi anlarsınız eğer bir gün video çekerseniz anlarsınız. Zaten video çekenler dediğimi anlıyordur eğer internet hızı falan kötüyse. Gerçekten de çok kötü oluyor yani. Düşün 2-3 saat böyle bilgisayarda oturuyorsunuz, upload yapıyorsunuz fakat neredeyse hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Bu gerçekten de çok kötü bir şey. Adamı da kestik bu arada. Yani bu gerçekten de dediğim gibi çok kötü bir şey mesela. Film izlemek istiyorsunuz fakat internet hızınız yetmiyor, takılıp duruyor, film de izleyemiyorsunuz. Hatta Skype'ta konuşurken falan benim mesela sesim arkadaşlara falan bayağı bir geç gidiyor video yüklerken. O da bayağı bir açıkçası sıkıntı çıkartıyor. Fakat tabi bu zararları olduğu için yani video çekmenin birçok avantajı var, avantajı da var, faydaları da var. Onları da artık ilerleyen bölümlerde anlatırım. Şimdi yani birazcık oyuna konsantre olmam lazım. Canım da az, bu adam da clean up yapacak. Okluyor adam beni. Oklamıyormuş. Neyse birazcık kaçalım, canım regenlensin, sonra adamı keseriz. Regenlenmek de bu arada canının dolması, bilmeyen arkadaşlar için sorayım. Çünkü hala kaç bölüm geçti aradan, daha disguise özelliğini bile öğrenemeyen arkadaşlar var. Neden işte kendi hesabında değilsin falan diyorlar. Ben kendi hesabımdayım arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz MCSG'de Yani şey var. Disguise plugin'i var. Ve disguise olurum. Disguise olunca da adınız değişiyor. Eskiden skininiz değişmiyordu fakat artık skininiz de değişiyor. Eskiden sadece diğer adamlarda skininiz değişiyordu. Şimdi kendinize de maalesef Alex oluyorsunuz ve bence bu da kötü bir durum. Abi adam iyi oynuyor. Ve güzel, tamam kestik. Adam block hit yaparak kestik. Gerçekten yani block hit eğer çok iyi yaparsanız kesemeyeceğiniz adam yok bence. Ama zor bir taktik. Ben öğrenene kadar bayağı bir zaman geçti. Ama şimdi yani block hit yaparak da bayağı bir adam kesiyorum gördüğünüz gibi. Şu envanterde şeyleri de atayım. Gereksiz olanları. Bu arada beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Video çekmenin zorlukları bunlar arkadaşlar. Çünkü bazıları bunları hiç bilmiyordu, video çekmeyenler falan. Ben de bir anlatayım dedim. Video çekmek yani öyle çok kolay bir iş değil. Mesela bilgisayarınız falan kötüyse video çekemezsiniz. Neden? Çok düşük FPS alırsınız. Zar zor çekersiniz ve hiç zevk almazsınız açıkçası. Mesela örnek benim eski bilgisayarda biliyorsunuz oyunlar yani kasıp duruyordu ve hiç zevk almıyordum video çekerken, çok zorluklar çekiyordum. Oyun droplanıyordu, FPS düşüyordu falan. Bunun gibi birçok özellik var yani. Fakat yani dediğim gibi internetiniz iyiyse, bilgisayarınız iyiyse, ekipmanlarınız falan iyiyse çok zorluk çekmezsiniz arkadaşlar. Başka neleri var? Başka video çekince çok fazla hater'ınız olabiliyor. Bayağı bir yani sizi sevmeyen insanlar artıyor. Bu da kötü bir şey tabi. Bu da video çekmenin kötü taraflarından. Sizi her gördüklerinde falan küfür eden insanlar oluyor. Ama bunun iyi tarafında onlardan kat kat fazla da sizi seven insanlar olabiliyor ki işinizi gerçekten de kaliteli yaparsınız. Bu arada gidip şu adamı keseceğim. İyi okladım az önce. Ne bileyim işte mikrofonunuzun falan iyi olması lazım. Mesela benim mikrofonum şu an çok kötü, ben de biliyorum. O yüzden mikrofonumu falan değiştirmem lazım. Adam taktik yapmaya çalışıyor da onu yani ben yiyecek bir adam değilim, rahat olsan. Abi adam şimdi karşıya gideceğim, tekrar yana doğru gidecek bakalım. Öyle öyle beni bu lava düşürmeye çalışacaktır diye düşünüyordum ki olmadı, öyle kaçıyor. Aslında dans çok güzel olur ama canı galiba az. Aslında çok da öyle okla vurmadım yani, neden bu kadar kaçtı anlamış değilim. Bir de Diamond Sword'u var yani. Bu kadar bence kaçmasına gerek yoktu arkadaşın. Güzel. Bu arada geçen MCSG'de bir tane yabancı adamı kestim. Beni tanıyormuş. Bana yani GG yaptım adama, hiç bana vuramadı. Sonra gitmiş videomun altına bir sürü küfür etmiş yani. Türklerden bıktık falan. Size Minecraft'ın yasaklanması lazım, Minecraft'a girmeyin falan demiş. Bir de bazı küfürler etmiş. Onları söylemeyeceğim. Zaten kişisel Facebook'umda da paylaştım. Kişisel Facebook'umu da yani bulursunuz diye düşünüyorum. Zaten çoğunuz da biliyordur yani.
Adam gelse çok iyi olacak da yani. Deathmatch başlıyor, adam hala gelmedi yani. Bunu kessem deathmatch başlayacak. Artık oklama zamanı dostum. Abi çok uzaklaştı ve yine vurdum. Gerçekten de güzel, bayağı bir iyi okluyorum. Belki adamın şu an en fazla 3 okluk canı vardır. Tabi Golden Apple yemezse ki benim de okum bitmiş, tam böyle ok çekmeye hazırlanırken bir baktım okum bitmiş, bir fail oldum yani orada. Göt oldum. Adam hala kaçıyor maalesef, adamı da böyle yakalamamız zor açıkçası. Çünkü kaçmayı biliyor adam. Kaçmanın da tabi taktiği vardır. Bunu da burada söyleyeyim yani. İyi kaçan, kötü kaçan kişiler de vardır ki bu adam bayağı bir açıkçası iyi kaçıyor. Kaçmayı MCSG'de iyi öğrenmiş ki alışmıştır diye düşünüyorum ben. Çünkü PvP adamın berbat ve sadece kaçıyor yani, başka yapabildiği bir şey yok. Şu an adama çok sinir oldum açıkçası. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Bayağı da bir canım da acıktı yani şimdi. Karnım da acıktı bayağı. Canım gitse dolmayacak, o yüzden bir geri çekildim şöyle. Olamaz ya. O kadar yani adam beni yakmaya çalıştı. En sonunda tam kontrolsüz bir şekilde dalmışken adam beni yaktı. Bu da üzücü oldu tabi. Abi solda da ikili team var ya. Harbiden uzun bir bölüm oldu. 10 dakika oldu. Bu adamın tüm oyun yani bu adamı kovalamakla geçti. Adam da şimdi de ben kaçıyorum. Tabi yani o kadar kaçarsa böyle olacağı normalde. Şöyle FNS'yi aldım. Burada da ikili team var. Bir tanesini kessem ikili team'den daha rahat olur. İyi ki de o adamı kesmemişim. Çünkü deathmatch'te bayağı bir size zorluk çekerdim yani. Size buradan onu da söyleyeyim. Lütfen kaçma. Okum da yok abi. Ama oltaladım ve kestim. Tamam, ikili team'den biri gitti. Hemen şuradaki okları da alırsam iyi olacaktır. Uf. 6 tane ok aldım ve başka adam da geldi. Hemen kaçayım. Bu arada akşam oldu ya. Bayağı bir uzun bir bölüm oldu. Artık yani bu kadar uzun olacağını da düşünmüyordum ama diğer adam harbiden bayağı bir iyi kaçtı. Helal olsun. Tamam abi, kaçalım artık, deathmatch'i bekleyelim. Deathmatch'te güzel bir taktik yapmayı düşünüyorum ki yapabilirsem oyunu alırım. Şöyle bir atayım gereksiz itemları ben. Yedek oltamız da var zaten. Gidip ok mu yapsam aslında, son 30 saniye var. Gidip ben ok yapacağım çünkü buranın deathmatch arenasında yani ne kadar çok okunuz olursa o kadar avantajlı oluyorsunuz. Deathmatch arenası böyle bir kafes gibi bir yerde. O yüzden ne kadar çok fazla okunuz olursa sizin için o kadar iyi olur ki şey oluyor. Abi şuradan bir tane de FNS yapacağım ya. FNS de önemli. O yüzden çok fazla ok yapamadım maalesef. Sağlık olsun bakalım. Evet, diğer adamı kesmiş. Adam kaçamamış bundan anlaşılan. Umarım adamı keseriz yani, 1v1 kaldık. Adam Gapple yemiş. Gapple etkisi büyük ihtimalle duruyordur diye düşünüyorum ben.
Gördüğünüz gibi size ok çok önemli demiştim. Tabi ben bu sefer oklayamadım bu adama. Oku sonuna kadar çekmek de çok önemli. Bow spam bazen çok işe yarayabiliyor ama oku sonuna kadar çekmezseniz genellikle adamın çok canı gitmiyor ki adam da yani ok vs girdiğiniz adam oku sonuna kadar çekip siz bow spam yaparsanız adam sizi alır yani, bunu unutmayın. Aslında gapple yiyip dalasım geldi. Burada adam beni yakarsa büyük ihtimalle ben ölürüm. Çünkü Diamond Sword'u da var. Yakarsa da büyük ihtimalle beni alır arkadaş. Evet, adam da taktiksel oynuyor. Dalmaz yani bu. Kolay kolay. Ama biz dalarız. Bayağı bir yatak yaptım şu an arkadaşa. Evet, beni yaktı ve öldü. GG. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.